Sosyal güvenlikte bildiğimiz gibi kadınlarımıza pozitif ayrımcılıklar vardır. Bunlar nelerdir? Bir de özellikle verilmeyen bir ayrımcılık var pozitif. Doğum borçlanmasında hala hatalı uygulama devam ediyor. Bizi izleyen milyonlarca kadınlarımız e, bizlerden böyle bir müjde bekliyor. Umarız önümüzdeki dönemde de böyle ilgili bir müjde verebilecek miyiz? Sizlerden bu konuda biraz.
Şimdi Mustafa Bey, biliyorsunuz ki doğum borçlanması e, bir reform olarak sunuldu kanunda, beş bin beş yüz on sayılı kanunda. Öncelikle iki çocuktu, daha sonra üç çocuğa kadar bu çıkartılmıştı.
Evet.
İlk e, başlangıcında e, askerlik borçlanması gibi olacağı söyleniyordu. Yani e, kadınların sigortalı olmadan önceki sürelerini borçlanabilirler diye. Fakat bununla ilgili düzenleme henüz meclisten geçmediği için e, sigortalı olan bayanların sigortalılık süresinden sonraki doğumlarını borçlanabilecekler. E, Bağkurlu olan hanımların daha önceden yoktu böyle bir hakları. Şimdi onlara da bu hak verildi. Üç çocuğa kadar doğum borçlanması hakkı var. Fakat dediğimiz gibi sigortalı olmadan önceki sürelere ait olan e, doğum borçlanmaları şu anda yapılamıyor. Her ne kadar bugünlerde gazetelerde işte bununla ilgili bir e, düzenleme yapılacağı söylense bile bizim kulağımıza bununla ilgili yeni bir düzenleme ve taslak halinde bir şey meclise gelmedi. Ama umarız yeni torba yasada böyle e, buna yer verebilirler. Facebook'ta da bununla ilgili sayfa açmışlar. Meclise e, bol miktarda dilekçe gönderelim diye. E, biliyorsunuz Dünya Emekçi Kadınlar e, Günü'nde e, yüz yirmi dokuz tane e, emekçi kadının vefatının üzerine e, bu uygulamaya geçilmiş. bin dokuz yüz yetmiş yedi yıllarında Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Emekçi Kadınlar Günü kabul edilmiş ama ülkemizde yetmiş beş yılından beri uygulanmakta. E, Dünya Emekçi Kadınlar e, Günü dediğimiz zaman aslında kadınların e, sorunları hep aynı zaten. E, işte ücretten tutun da e, cinsiyet ayrımcılığına kadar, e, çalışma koşullarındaki iyileştirilmeye kadar. Ülkemizde tabii bununla ilgili düzenlemelere yer verilmiş. E, bununla ilgili tabii ki düzenlemelerden en başında dört bin sekiz yüz elli sayılı İş Kanunu'nda eşitlik ilkesi getirilmiş. İşte yer altında madenlerde kadınların çalıştırılamayacağı gündeme getirilmiş. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ile ilgili gece çalışmalarında, gece postalarındaki çalışmalardaki düzenlemelere gidilmiş. E, gebe ve emziren kadınlara bir takım haklar tanınmış. Bunun dışında biliyorsunuz engelli çocuğu olan annelere erken emeklilik e, diye sayabiliriz.
Evet. Evet. Ee, Vedat Bey, bildiğiniz gibi geçen hafta e, Milli Gazete'de çarşamba günü ben de bu doğum borçlanması hakkında bir yazı yazmıştım.
Evet.
Ee, yani bunun artık bir Dünya Kadınlar Günü'nde veya Anneler Günü'nde bu müjdenin verilmesini hak ediyor bu kadınlarımız. Sonuçta biz erkekler her ne kadar e, askerden sonra da sigortalı olsak, e, gidip borçlanma hakkımız varken bizi doğuran, büyüten bu annelerimizin de bu hakkı aldığını, e, alması gerektiğini kanaatindeyiz. Ee, İnşallah mecliste bu konuyla ilgili bir torba yasası şu anda bir görüşülmek için bekleniyor. Önümüzdeki haftadan itibaren görüşüleceği duyumlarını aldık. Ee, burada duyarlı milletvekillerimize biz de seslenmek istiyoruz. İnşallah bir önergeyle bu hakkın tekrar torbaya konulması özellikle isabetli olur. Ee, iki, bu sosyal güvenlik reformu görüşülürken iki bin yedi yılında Sayın Bakan, şu andaki bakanımız o dönemde de e, hükümette bakandı ve kendi ağzından kadınlara tıpkı erkeklerin gibi doğum borçlanması hakkını getiriyoruz, borçlanma hakkı getiriyoruz dedi. E, tıpkı erkeklerin gibi dediği takdirde biz bunu anladık. E, sizin de belirtmiş olduğunuz süreçte yeni torba yasasıyla biraz düzenlemeler geldi. Bağkur her e, ilk başta hayır sen Bağkurlular yapamaz, işte memurlar yapamaz denilse bile e, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nu tek çatı altında toplamışın.
Evet.
Bu farkı, ayrımcılığın farkına kendisi vardı.
Evet.
Yani kurumu toplayan S G K e, kanunlarla S G K yapan, sigortayı Bağkur'u birleştiren ama borçlanmada yok biz birleşmedik, sizi tanımıyoruz diyen de S G K'ydı. Bu hatasını düzeltti ve bu hatasından sonra da e, bazı kadınlarımız borçlanma hakkını elde etti. Evet. İnşallah en kısa zamanda bu doğum borçlanması ile ilgili de kadınlarımızın e, tüm hakları doğumdan önce yapmış olduğu borçlanmaları da verilir. E, bizler de e, buradan müjde olarak bütün kadınlarımıza ve bu kanun yasayı çıkartan tüm vekillerimizi isim isim sayarak hepsine teşekkür ederiz diye e, programımıza devam edelim.
İnşallah, umuyoruz. <laughs>
Evet Vedat Bey, bir de torba yasasıyla e, bildiğiniz gibi torba yasanın bazı maddeleri bitti. Bazı maddeleri de devam ediyor. Özellikle genel sağlık sigortasında bazı çıkmazlar var.
Evet.
Ee, baba vergisi diye dediğimiz işçilere, işte öğrenci vergi, öğrenci çalışan işçilerimize, kardeşlerimize karşı ee, bir de bu torba yasasında genel sağlık sigortasındaki son durumdan e, biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi bu tabii ki e, genel sağlık sigortasının bu uygulamasına e, üstadlarımızdan bazıları da şu isimleri takmıştı. Evlat vergisi diye.
Evet.
E, dolayısıyla da tabii çalışmayan, işi olmayan, işsiz veyahut da kısmi süreli part-time çalışmış, e, harçlığını çıkartmak isteyen üniversitelerde çalışan öğrenci kardeşlerimize, bunlara kısmi süreli çalıştıkları için iki bin on iki yılından itibaren de sayaç çalışmaya başlamıştır ve e, bunları genel sağlık sigortası borcu. Şu ana kadar tahminimiz beş milyon kişine e, bu borcu var. E, son günlerde gazetelerde şöyle gene bir haber çıktı.
Evet.
Genel sağlık sigortası borçları siliniyor. Hayır efendim, silinmiyor.
Çünkü bununla ilgili biliyorsunuz otuz bir Mart akşamına kadar e, kaymakamlıklarda sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına müracaat edeceksiniz. Gelir testine gireceksiniz. O gelir testinde eğer ki asgari ücretin üçte birinden az bir kazanç hane gelirinde tespit edilirse zaten otomatikman sizden şey alınmayacak. E, gel, genel sağlık sigortası prim borcu alınmayacak, baştan itibaren silinecek veyahut da genel sağlık sigortasına müracaat etmemişseniz ilk ay e, için biliyorsunuz ki bir asgari ücret tutarında ve daha sonralarında ise iki evet. asgari ücret tutarındaki oranlara göre e, genel sağlık sigortası prim borçları ortaya çıkıyor. E, bunların da silinmesi için veyahut da düzeltilmesi için illa olmazsa olmazı e, genel sağlık sigortalılarının teste tabi tutulması gerekiyor. E, bunun için de vatandaşlarımıza şunu söylüyoruz. Evet. otuz bir Mart gününü geçirmeden e, bir an önce genel sağlık sigortası ile ilgili testlerini yaptırsınlar. E-Devlet şifreleriyle borçları var mı yok mu veyahut da e-sigorta üzerinden borçları var mı yok mu onu yoklasınlar, kontrol etsinler.
Kontrollerini yapsın.
Sonra sürpriz borçlarla karşı karşıya kalmasınlar. Ama Bakanlar Kurulu bunu altı ay daha uzatma yetkisine sahip. Biz de biliyorsunuz son dakikaya bırakılır bu şeyler.
Evet.
Ee, ben tahmin ediyorum ki bir altı ay daha uzatmaya gidilecek diye düşünüyorum. Ama şimdiden otuz bir Mart'ı da geçirmesinler diyoruz.
Evet. Bize de en çok gelen sorulardan biri de e, evlat vergisi dediği e, veya ismi konulan e, on sekiz yaşını geçtin artık e, sen sorumlu değilsin deniliyor kişiye. Baban sana bakamaz, ailen bakamaz, e, birey oldun deniliyor. Ama maalesef e, gelir testi hesaplamasında ise e, benim babamın bakmadığı, benim babamın sorumlu olmadığından bir bakmışsınız babamın e, çalışmış, kazanmışlığından e, e, bir tutularak sanki benim de kazanmışlığım gibi, benim de çalışmışlığım gibi e, ve tarafı insanları, öğrencilerimize yüz kırk lira, yüz elli lira, iki yüz lira, iki yüz yetmiş lira gibi borçlar çıkarılıyor.
Maalesef.
Ve bu da e, iki bin on iki yılından itibaren üç beş bin liraları buluyor ve büyük e, mağduriyetler yaşanıyor.
Maalesef.
E, bu durumda olan özellikle e, öğrencilerimizin sorununu biz e, ilk programımıza başladığımızdan itibaren gündeme getirdik. Şu anda S G K'da genel sağlık sigortasında epey bir ilerleme oldu. Ancak bu sorunun e, halen düzelmemiş olması, e, ileride kendisi de öğrenci okutacak durumda olan vekillere de kulağına küpe olsun diyoruz. Yarın sizin de çocuğunuz aynı duruma düşebilir.
Aynen.
E, çalıştığı öğrenciyken, çalışırken e, başına gelebilecek olaylardır, borçlanmalar da karşısına çıkabilir. Bu sorunun tüm öğrencilerin üstünden bu yükün alınmasını özellikle e, istirham ediyoruz. E, bu büyük bir fayda olacağını, öğrencilerden bu sorun kalkarsa daha rahat bir şekilde harçlıkları için başka illerde okumaya giden e, gurbetteki öğrenci kardeşlerimizin daha rahat bir şekilde okumalarını ve çalışmalarının önü açılmış olur diyorum.
Umarım.
Evet. E, bu arada Facebook'umuza epey sorular geldi. Bir sorumuza cevap verelim. İzleyicilerimizi fazla bekletmeyelim. Ee, üç üç bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. S S K başlangıcım askerlikten sonra. bir Haziran bin dokuz yüz doksan üç S S K girişliyim. altı bin dört yüz ödenmiş iş günüm var. Askerliğin ne kadarını ödemem gerekiyor ve ne zaman emekli olurum diye soruyor izleyicimiz. İzleyicimiz bir Haziran doksan üç girişiyle elli dört yaş beş bin altı yüz yetmiş beş günle emekli olur. Askerliğin ne kadar ödenmesi gerektiğinde de bildiğiniz gibi kademeli yaş geldi. Bu kademeli yaş hesabında da dönemseldir. Bazı dönemlerde yirmi üç Mayıs baz alınıyor, bazı dönemlerde de yirmi üç Kasım. Bu izleyicimizin e, tam hesabını yapmadan önce e, şunu belirtelim. Eğer askerliği öderse izleyicimiz e, elli dört, elli üç yaşında e, kendisi beş bin altı yüz günle emekli hakkını elde edebilir. Ne kadar ödeyeceği konusunda da tablodan veya kendim bize daha detaylı mail atarsa buradan kendi sorularına cevap vereceğiz. yirmi günle emekli olabilirsiniz. Ee,
Ama şu anda doldu da şu anda ne kadar maaş alabilirim o yüzden aramıştım.
şimdi maaşı hesaplayabilmek için bütün olarak görmemiz lazım. Yaklaşık son aylığınız ne kadar veya hep bu şekilde asgari ücretten yukarı mı ödendi?
Evet. Şu anda dört, son dört yıl asgari ücretten yüksek yattı. Yani bir yedi yüz, biri sekiz yüz brüt gösteriyor yani.
Şimdi asgari ücretten üç bin liraya kadar brütü gözükenlerin maaşı her ay iki lirayla sekiz lira arası düşer. Ee, buradaki sizin şeyiniz en düşük maaş oranımız yedi yüz lira e, S G K'ca.
yedi yüz.
Yani biz sizin maaşınızı yaklaşık olarak yedi yüz elli civarı diye tahmin ediyoruz sizin söylemlerinize göre.
yedi. Bir de şunu söyleyeceğim mesela şu anda ben daha önceden iş yerimden tazminat, kıdem tazminatı için mahkemeye verdim.
Buyurun. Evet.
Tazminattan sonra artı mesailerimi de kazandım. Şimdi bu mesaileri ben mahkeme bitti de bunu sigorta kazanca yansıtabilir miyim bu?
Tamam. Tabii ki mahkemeden alacağınız e, karar örneğini Sosyal Güvenlik Kurumu'na getirip bunları işlettirmeniz sizin maaş hesaplanırken, maaş hesaplansa da daha sonra da olsa olur bu iş ama baştan yaparsanız e, doğru bir şekilde hakkınızı alırsınız. Bu mesailer de sizin gelirinizi etkileyecek ve maaş hesaplamanızda bunlar da dikkate alınacak. O yüzden muhakkak mahkeme kararının bir örneğini S G K'ya getirip bunları sizin gelirinizde de brüt e, e, sigortalı günlerinizde e, hizmet bildiriminizde eklendiğini görün ve ondan sonra emekli müracaatını yapın. Daha sizin için faydalı olur.
Bir de bir şey söyleyeyim. Hocam şimdi mesela şu anda çalışıyorum ama mesela emekli olmadığım zaman maaş düşüyor mu aşağı?
Şu anda şöyle söyleyelim, zaten en düşük maaşımız yedi yüz lirayla yedi yüz yirmi lira arası Sosyal Güvenlik Kurumu'nda. Bundan daha aşağı düşmez.
Evet.
Ancak siz e, üç bin liranın üstündeyken dönemsel olarak üç bin liranın üstünde çalıştığınız yıllar olsaydı o zaman e, sizin dokuz yüz lira, bin lira gibi maaş bağlanacaktı. Maaşınız o dönemde düşecekti. Şu anda çalışabilirseniz, çalışmaya gücünüz yettiğince çalışırsanız sizin için avantaj.
Hı hı.
Ama tabii şu da var, emekli olup tekrar çalışmanız sizin daha büyük avantaj. E, neden derseniz hem emekli maaşı alacaksınız hem de e, tekrar ikinci bir maaş alacaksınız. Çünkü malulen olmadığı için siz e, tekrar çalışabilirsiniz S G K'lı, maaşınızda bir kesinti olmadan ikinci bir maaş da alabilirsiniz. Malulen emekli olsaydınız ikinci çalışmanızı yapamazdınız.
Bir de mesela dur yüzde altmış beş bana Ankara'dan geldi de şimdi yüzde altmış beşten yüzde elli beş düştü de yüzde altmışın üstünde maaş fark ediyor mu?
Maaş fark etmez.
Yani
Ee, daha erken emekli olma, emeklilik zamanınız kısalır. Zaten sizin şu anda emekliliğiniz dolmuş.
şu anda yedi bine güne yaklaştı yani, o sıkıntı yok.
Hı hı. Yani siz emekliliği hak etmişsiniz. Ee, burada emekli olursanız, tekrar çalışırsanız çift maaş almış olursunuz. İş yeri açarsanız yüzde on beş kesinti yapılır.
Hı hı.
Sosyal güvenlik kesintisi yapılır sizden.
yüzde on beş kesinti yapılıyor.
Hı hı. Onun dışında sigortalı çalışırsanız hiçbir maaşınızdan kesinti olmaz efendim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Oldu.
Allah'a emanet olun, hadi kolay gelsin hocam. Sağ olun.
Sağ olun sizlere de. Ee, Facebook'tan gelen Mehmet Kılıç Bey'in sorusunu tekrar hatırlayalım ve programımıza devam edelim. İsmim Mehmet Kılıç, yirmi Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum. bir yedi bin dokuz yüz doksan işe başladım. yedi bin yüz elli günüm var. Askerliğimi de ödedim. İşe girişimi öne çeker mi? Çekerse ne zaman emekli olurum demiş. Mehmet Bey e, askerliği ödemeden elli iki yaş beş bin beş yüz yirmi beş günde emekliliği hak ediyor. Eğer askerliği de öderse e, emekliliği elli bir yaş beş bin dört yüz elli güne düşer. Yani e, elli iki yaş, elli bir yaş beş bin yüz elli günle emekliliği hak etmiş olur izleyicimiz. Evet Vedat Bey, e, özürlü ve mağlullük emeklilik izleyicimizin Yaşar Bey'in sorusuyla en çok karıştırılan emeklilik türlerinden biridir. Bu konuda e, sizden e, biraz bilgi alabilir miyiz?
Şimdi engelli emeklisi bildiğiniz gibi e, vergi indirim belgesi alırlar. E, engellidir.
Evet.
Bunlar zaten doğuştan olur. Veyahut da sonradan kazanılabilir, engellilikler olabilir.
Evet.
Malulen emeklilik ise çalışırken olur. İş kazaları ya da meslek hastalıklarıyla ortaya çıkabilir. E, bir tanesinde zaten çalışma iş gücündeki maluliyet oranlarına bakıyoruz biz. Yönetmelik gereğince. Oradaki çalışma gücünün yüzde altmış ve üstünde kayıpları söz konusu oluyor. Bir diğerinde ise tamamen dediğimiz gibi sakatlıktan dolayı, yani vergi indirimiyle emekli olunuyor. Bir tanesi e, çalışabiliyor.
iş yeri açabiliyor. Diğerisi ise malulen emekli olduğu zaman iş yeri açsa da kendisi e, çalışamıyor. E, bu yüzden e, en büyük zaten karıştırılan noktalardan bir tanesi de bu. Bir de seyircimiz hani şöyle yaptı, matrahları topluyorlar. Matrah farklı bir olaydır. Çünkü kazancı belirtir orada. O kazanç miktarlarının e, yüksekliği veya düşüklüğü kişinin de ileride alacağı emekli aylıklarını belirler ki üçlü sistem dediğimiz emeklilikler hesaplanıyor.
Evet.
İşte doksan dokuza göre ayrı bir hesaplama var. iki bin iki binden iki bin sekiz arasındaki Eylül'e göre ayrı bir hesaplama var.
Hı hı.
iki bin sekiz Ekim'den itibaren ise farklı bir hesaplama var. Bu karma sisteme göre zaten emekli aylıkları belirleniyor.
Evet.
Dediğimiz gibi tavandan ve tavanına yakın prim ödeyenlerin maaşları artar. Tavanın altından düşmeler başlarsa orada da maaşlar düşer. Yani işte
Bir telefonumuz varmış Vedat Bey. İzleyicimiz epeydir bekliyor.
tabii.
Alo, buyurun.
İyi günler efendim.
İyi günler, buyurun efendim.
Ee, şimdi hocam, e, hocam şimdi efendim şöyle bir sorunum var.
Şenol Bey. Buyurun.
bin dokuz yüz altmış bir e, şey altmış beşte tarım sigortası ödedim on yıl.
Evet.
on yıldan sonra normal işçi sigortasına geçtim. Yani işçiyim kendim.
Evet.
Ee, emeklilik
Kaç yıl ödediniz şu anda işçilikte tarım sigortasından sonra?
işçilikte aşağı yukarı on buçuk yıl falan var.
On buçuk yıl var.
Evet.
Evet. altmış beş doğumlu musunuz? İlk işe gir bin dokuz ilk işe girişiniz ne zamandı veya ilk tarım S S K ödediğiniz?
bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. bin dokuz yüz doksan beş.
bin dokuz yüz doksan beş yılında.
doksan beş yılının birinci ayından.
doksan beş yılının birinci ayında. Evet.
Evet. Ondan sonra e, işçi sigortasına girdim.
Hı hı. Tamam.
Yani ne zaman emekli olurum?
Şimdi e, kırk sekiz yaş beş bin iki yüz yirmi beş günle emekli olabilirsiniz.
Askerliğimi yatırırım.
kırk sekiz yaşınıza girdiğiniz tarihte e, veya e, elli sekiz yaşında üç bin altı yüz günle emekli olabilirsiniz. Ama bizce en mantıklısı sizin için zaten yeterince prim ödemişsiniz. E, beş bin iki yüz yirmi beşe tamamladığınızda kırk sekiz yaşında emekli veya askerliği de borçlanırsanız kırk yedi yaşında beş bin yüz elli günle emekli hakkınız doğuyor. Şenol Bey.
Ya, şimdi hocam şöyle bir durum var. Ben bunu e, yüz seksen, e, yüz yetmişten de alo hattından aradım.
Buyurun.
Bana elli sekiz yaşında beş bin yedi yüz bir küsür söylediler. Emeklilik hakkım için.
O e, büyük ihtimalle bir yanlış anlaşılma olmuştur. E, dediğimiz gibi e, elli sekiz yaşında üç bin altı yüz günle emekli olabilirsiniz.
Veya e, askerliği ödemezseniz kırk sekiz yaşında beş bin iki yüz yirmi beş gün, askerliği öderseniz kırk yedi yaşında beş bin yüz elli günü tamamlandığınızda emeklilik hakkınızı elde edebilirsiniz Şenol Bey.
E, şu anda ben elli bir yaşındayım.
elli bir yaşınızdasınız. beş bin yüz elli günde toplamda gününüz var mı?
Evet.
Toplam gününüz ne kadar?
E, beş bin, beş bin yetmiş bir günüm var.
beş bin yetmiş bir gün. E bunu askerlikle beraber askerlik borçlanması yapmadıysanız, e, yapmadıysanız e, bunu beş bin iki yüz yirmi beş güne, yani yaklaşık yüz elli dört gün daha prim öderseniz e, emekli olabilirsiniz efendim.
Evet. Yapmadım efendim.
En yakın e, sosyal güvenlik merkezine müracaat ederseniz önce askerlik borçlanmasından yüz elli beş gün e, borçlanma yapmak istiyorum dediğinizde bu yüz elli beş günü yatırdıktan sonra da derhal emeklilik dilekçesini verirseniz emeklilik hakkını kazanmış olursunuz efendim.
Çok teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun.
Oldu, saygılar, iyi günler. Vedat Bey, konumuz yarım kalmıştı.
Evet.
Ee, kısaca devam edebilir misiniz?
Yani bunları tabii maaş hesaplamaları da teknik bir ayrıntıya e, girmek istemiyorum. Çünkü çok saatlerimizi alır burada.
Evet.
E, dolayısıyla da maaş hesaplamalarını bir bilen ve bir uzmanla yapmalarında fayda var. E, sakatlık indiriminden, yani vergi indiriminden yararlanarak emekli olmak isteyenlere maaş oranı biliyorsunuz beş bin dört yüz güne göre ayarlanıyor.
Evet.
Ondan sonrası e, ise her e, üç bin beş yüz lira, üç bin altı yüz lira, işte dört bin lira gibi prim matrahı varsa e, üç lira, beş lira, on lira, yirmi lira gibi bunlar kademeli olaraktan da maaşları artabiliyor. İnsanlarımız şöyle zannediyorlar, daha doğrusu çalışanlarımız.
Evet.
İşte asgari ücret şimdi bin iki yüz lirası, bin yedi yüz lira ödüyorum. Maaşım artar mı? Hayır efendim, artmaz. Maaşınızın artması için şu andaki mevcut diyelim ki sekiz bin lira olan tavanın yarıya böldüğümüz zaman dört bin liradır.
Evet.
Yani dört bin lira ve üstünde artık yatırmaya başlarsanız maaşınızda kademeli olarak bir artış olur.
Bir artış olur.
Bu da tabii dediğimiz gibi yıllar boyunca bu miktarları yatırmış iseniz.
Evet. Ee, yirmi üç elli üçe gelen mesajlarımızı da okuyalım. İzleyicilerimiz e, özellikle buraya mesajlarını gönderiyorlar. E, Selamünaleyküm. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası'nda çalışıyorum. T Z Emsan Vakfı demiş, yarım kalmış. Bu izleyicimiz tekrar sorusunu e, bize gönderirse sorusuna cevap vereceğiz. E, diğer izleyicimiz ise hayırlı yayınlar. Ben Mehmet Salim Sezer, bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. iki bin günüm var. iki bin iki tarihli girişim var. Kaç günlü emekli olabilirim? Bir de askerden sonra sigortalıydım. Askerliği borçlanırsam e, faydası olur mu?
E, Mehmet Bey'e şunu söyleyelim. iki bin iki girişler, sek-, e, bildiğimiz gibi sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra işe başlayanlar maalesef şanssız bir izleyicilerimiz.
Aynen.
Neden dersek e, hem emeklilik bağlama oranları değişti. Az önce sizin belirtmiş, belirttiğiniz gibi sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra öncekilerde taban bir maaş vardı.
Aynen. Evet.
sekiz, e, ondan aşağı düşemezdi. Nedir bu? Şu anda yedi yüz yedi yüz yirmi lira arasında. yedi yüz lira maaş, sosyal yardım zammıyla beraber bu yedi yüz yirmi liraları bulan bir rakamdır. E, bundan aşağı daha emekli maaşı yoktu. Ama sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra işe başlayanların hem emeklilik yaşı hem de emeklilik aylığı çok düşmüştür.
Maaş bağlama oranları düştü.
Maaş bağlama oranlarından. E, şunu belirtmiş olalım. Yaklaşık olarak aldığı maaşın şu anda ödenen prim, asgari ücretin veya kendi adına ödenen ücretin yüzde kırkında gibi bir maaş alacak. Emeklilik konusunda ise yedi bin gün elli sekiz yaşı doldurmuş olması lazım veya dört bin beş yüz gün yirmi beş yıl geçecek ve altmış yaşında emekli olacak.
altmış.
Yani burada belirtmiş olduğumuz gibi izleyicimizin e, askerliği ödese de pek bir değişeni olmayacak. Askerlik konusunda acele etmesin. Eğer bu yedi bin günü veya dört bin beş yüz günü tamamlayamazsa o zaman bu askerliği kullanması faydasına olacak diyoruz. Ee, yine e, yirmi üç elli üçe gelen diğer bir mesajımızı okuyalım. iki bin dört on birinci ay otuz gün sonu iki bin beş başı üç gün S S K. Toplamda otuz üç gün sigortam var. iki bin sekiz Kasım ayında Ziraat Bankası'nda göreve başladım. Ara boşluğu doldurabilir miyim veya ne yapabiliriz demiş. Ee, ara boşluk doldurma maalesef bizim Sosyal Güvenlik Kurumumuzda böyle bir e, kur, borçlanma hakkımız, düzenlememiz yoktur.
Düzenleme yok.
Sadece borçlanmalarımız askerlik, e, bayanlarda doğum, erkeklerde e, ve diğer şey yurt dışı, bu dönemlerde yurt dışındaysa yurt dışı borçlanmaları yapabiliriz.
Yurt dışı borçlanması.
Bunun dışında herhangi bir şekilde e, bu boşluğu doldurabiliriz.